Hisse seçerken kullandığım 6 kritik madde. Eğer hisselerinizi bu 6 kritik madde eşliğinde seçerseniz hangi piyasa koşulunda olursa olsun para kaybedemezsiniz. Sürekli bir kazanç halinde kalırsınız. Sürekli giderek zenginleşirsiniz dostlarım. Endeksteki en iyi potansiyel hisseleri nasıl bulup çıkartıyorum? Hazırsanız sizlere göstereyim. Madde 1. Net kar ödenmiş sermayeden daha yüksek olacak ve yükseliş momentumu halinde devam edecek. Bu konuda dünyadaki en başarılı bir şirketten örnek verelim. Warren Buffett'ın şirketi Berkshire Hathaway Inc. Şu anki fiyatı 540 bin dolar. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 100 dolar gibi rakamlardan başlayıp 540 bin dolarlara kadar çıkmış bir hisseden bahsediyoruz. Şunu Türkçe'ye çevirelim, daha rahat bir şekilde anlayalım. Total revenue, yani nedir bu? Toplam gelir 234 milyar. 264 milyarda gider yapılmış. Yani bu normal. Neden normal arkadaşlar? Giderin gelirden daha fazla olması. Bu şirket çünkü sürekli hisse alan bir şirket. Bu giderleri aslında dinamik bir gider. Yani hisse alıyor. Şirket alan bir şirket olduğu için Berkshire şirketimiz, dolayısıyla o yüzden giderlerin çok oluşu sizi şaşırtmasın. Bizim asıl konumuz ise burada nakit akımı bölümünden bakacağız. Cash flow, nakit akışı bölümünde sermaye arttırımlarını görüyor musunuz? Sürekli eksi seviyede. Para kazanırken sermaye arttırımı yapma gereği duymuyoruz. Aksine sermayemizi azaltıyoruz. Çünkü hisse senedi sahipleri, hisse sahiplerinin cebine gidiyor para. Ödenmiş sermayenin artması, sermayenin artması, evet, belki daha önceki yatırımcıların cebine hayali bir para sokar aslında arkadaşlar. Yani bu fake bir paradır, gerçek değildir. Bir nebze olsun İşte yeni yatırım geldiği için de başka oyuncular da girer. Birazcık daha hisse fiyatı hafif bir kademeli, sınırlı bir artış gösterse de asıl rally potansiyelini kaçırır. Şimdi tamam, bu şirket bizi ne alakadar eder dersin diyebilirsiniz. Bizim endeksimizden bize örnekler var mı böyle bir şirket? Tabii bu derece başarılı bir şirket dünyadaki birçok endekste bulmak çok kolay değil arkadaşlar. Ama buna yakın olmasa bile bu alanda, bu yönde eğilimi olan şirketler mutlaka var. Buna hemen bir örnek verelim. Hangi sektörden olsun? Otomotiv sektöründen olsun. Otkar şirketinden bir örnek verelim. Bakın arkadaşlar, ödenmiş sermaye 24 milyon TL. Sürekli de hep 24 milyon TL. Momentum olarak da bakmamız gerekiyor. Hep 24 milyonmuş. Hep de 24 milyon olarak kalmış. Son çeyrekte bakın arkadaşlar, parayı görebiliyor musunuz? Öz kaynaklar ödenmiş sermayeden kaç kat fazla? Dönem karı ödenmiş sermayeden kaç kat fazla? Asıl önemli olan dönem karıdır tabii ki de. 22 kat daha fazla dönem karı var ödenmiş sermayeden. Ve bu gördüğünüz üzere bir artış momentumu halinde. Ve ödenmiş sermaye arttırmıyorlar. Tabii ki de bu gelecekte arttırmayacağı anlamına gelmez. Ama şu anki momentum bu şekilde. Biz bu hisseyi nasıl çok çok önceden bulduk, aldık. Bu değerlere bakıp aldık. Sadece bu değere değil ama bu önemli bir değerdi tabii ki de.
Şu an bu hisse alınır mı? Yani ben sattığım hisseyi size alın diyemem. Potansiyel yok mu? Elbette ki var ama daha yüksek potansiyeli olan şirketlere odaklandığımız için potansiyelinin azaldığı, kısmen de olsa potansiyeli azalınca daha yüksek bir potansiyel bulduğumuz zaman biz hemen satıyoruz, diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Madde 2 nedir? Net kar öz kaynaklardan yüksek olmalı. Tabii ki de bu tarz bir şirketi bulmak da çok kolay değil. Ama arkadaşlar zaten kolay olmaması gerekiyor. Yani sürekli karda olacağımız bir şirket aradığımız için yani 600 şirket arasından 5 şirket var böyle. Ve sadece bu da değil. Tüm bu istediğimiz enstrümanlar eş zamanlı bir şekilde bulunması lazım şirkette ki biz ancak o şekilde alabilelim. Onu da hangi sektörden verelim? Kimya plastik sektöründen Marshall olsun. Bakın dönem karımız 38 milyon, öz kaynaklar 40 milyon. Tamam, tam olarak beklentimizi karşılamadı. Ama arkadaşlar yani el insaf ne kadar yakın? Dönem karı ile öz kaynaklar ne kadar birbirine yakın? Yani öz kaynakların düşük olması nasıl bir avantaj olabilir diye düşünebilirsiniz. Öz kaynaklar şirketin sağlamlığını gösterir. Dönem karı da performansını gösterir. Yani sağlamlıktan daha önemli olan hisse fiyatı için arkadaşlar performanstır. Dolayısıyla yani daha düşük bir öz kaynaklar daha yüksek bir potansiyel, daha yüksek bir performans gösterdiğini gösteriyor şirketin arkadaşlar. Bakın yani daha önceki çeyreklere bakacak olursak yine aynı şekilde 10 milyon dönem karına bakın 10 milyon ödenmiş sermaye. Yani kafa kafaya tamam eksiler gelmiş ama bu eksiler geldiğinde de şirketin şöyle genel bir değerine bakmamız lazım. Yani Marshall'dan bahsediyoruz. Yani bu şirket batmayacak olduğunu, toparlayacak olduğunu biliyoruz. Aslında asıl para da bu tarz şirketlerden kazanılıyor. Yani bir şirketin batmayacak olduğunu anlamamız lazım. Eksi eksi geldiğinde hemen şirketten kaçmanın bir anlamı yok. Durun bakalım ya. Hemen demir çelik fiyatları düşüyor diye bir demir firman varsa bunu satmazsın yani. Dükkan açtın. Dükkanda işler 3 ay 4 ay kesatsa dükkanı satıyor musun? Satmıyorsun. Çünkü çalışman gerekiyor, faaliyet göstermen gerekiyor, işleri toparlaman gerekiyor. Bizim burada yapmamız gereken toparlayabilecek mi? Toparlayamayacak mı? Ellerimizdeki donelere bakmamız gerekir. Bunun için de ayrıca bir video yapacağım mutlaka. Düşük sermayeyle asla batmayacak şirketler diye bir başlık olabilir değil mi? Böyle iyi olur çünkü bu şirketlere odaklanması gerekiyor. Yani büyük şirketler zaten batmayacağını biliyoruz ama ne kadar para kazandıracak ki büyük şirketler para kazandırmaz demiyorum. Risk meselesi, portföy yönetimi meselesi, bunlar hepsi ayrı konular ama bizim şu anki konumuz odaklanmamız gereken sürekli kazandıran hisselere nasıl odaklanabiliriz? Madde 3 arkadaşlar. Kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerin öz kaynaklar ile karşılanabilir olması gerekiyor. Ana metal sektöründen Burçelik şirketinden örnek verelim. Bilanço yönetimine bakalım. Bakın arkadaşlar %6 dönem varlık büyüme hızı varken kısa vadeli yükümlülükler 5.71 büyümüş. Yani gördüğünüz üzere dönem varlıklar daha hızlı büyüyor kısa vadeli yükümlülüklerden. Duran varlıklarda uzun vadeli yükümlülüklerden daha hızlı büyümesi gerekir zaten. Hem momentum olarak bakmış oluyoruz hem de bak görüyoruz ki net rakam olarak her zaman yükümlülükler karşılanamayabilir öz kaynaklar ile. Momentuma bakmamız bize daha sağlıklı bir sonuç verir arkadaşlar. Yani dönem varlıkların büyüme hızı kısa vadeli yükümlülüklerden, duran varlıkların büyüme hızı ise uzun vadeli yükümlülüklerden daha hızlı olmalı ki varlıklarımız daha hızlı, borçlarımız daha geriden büyüyor.
Borçlarımız hızlı bir şekilde varlıklara dönüşebildiği anlamını taşısın. Ben işte yani sektördeki en iyi hisseleri bu şekilde bulup çıkartıyorum arkadaşlar. Yurt dışı satışların tüm çeyrekleri 26.64, en son çeyrekler %40 artmakta olan bir yurt dışı satışlarımız var momentum olarak. Satışların maliyeti %82, son çeyreklerde %74'lere düşmüş. Satışlar artarken maliyetler azalmış. Yatırım faaliyetlerinden gelirlere bakın. 5.9, 132, 132, 113, 53 gidere bakın. Tek bir çeyrek gider yapmış. Pasif gelir üretiyor. Özel çarpanlara geçelim. Peşin ödenmiş giderler %86 son çeyreklerde azalmış. Daha az peşin ödenmiş gider demek daha çok fırsata odaklanmak demek. Maddi olmayan duran varlıklar tüm çeyreklerin ortalaması %4.80'i son çeyreklerde 9.65'e çıkmış. Maddi olmayan duran varlık sektördeki diğer oyuncuların önüne geçebileceğimiz doneler ve kartları topluyoruz demektir. Kullanım hakkı varlıkları yine aynı şekilde çerezlik oranlarda olsa var. Hedge net yabancı para pozisyonlarımız eksi 1.47'den eksi 6'lara düşmüş. Ama yurt satışlarımız olduğu için bunu domine edebiliyor. Genel yönetim giderlerimiz %102 tüm çeyrekler ortalamasından %34'lere %39'lara düşmüş. Giderek azalmakta olan genel yönetim giderlerimiz var. Sen şimdi geçmişte geldin baktın buna bir yığın genel yönetim giderleri var dedin. Net kardan daha fazla genel yönetim gideri yapıyor bu şirket dedim, bıraktın. Ama biz burada momentuma baktık. Momentuma bakınca bu şekilde geleceğini fiyatlamış olduk arkadaşlar. Bunu da tek bir metreye dayalı değil, tüm değerlere kümülatif bir şekilde değerledik. Tek bir değer birkaç değere bakarak değil, bütünüyle bir analiz çıkardığımız için sektördeki en iyi bulup çıkarmamız kolaylaştı. Pazarlama satış dağıtım giderlerimiz tüm çeyrekler %3, son çeyreklerde %1,5'muş. Yani brüt karın %3'üymüş. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri ve tüm çeyreklerin ortalaması son çeyreklerde de bunu %50 oranında düşürmüş. Yani %1,5'a çekmiş. Zaten düşük olan bir maliyeti daha da azalmış ve tüm bunları yaparken brüt kar giderek artmış arkadaşlar. Ar-Ge çalışmalarımız 0.60 ile tüm çeyreklerden 0.91'lere %1,5'lara kadar çıkmış. Ertelenmiş vergi varlığıymış. Varlığımız son çeyreklerde yokmuş gördüğünüz gibi ama en son çeyreklerde %0.01 de olsa artık vergi varlığı arttırmaya başlamış. Yani ne kadar çok vergi varlığı artarsa elimizde o kadar çok nakit. Bu da daha çok fırsatta odaklanmamız demektir arkadaşlar. Bakın nakit akım tablosuna. Ödenmiş sermaye ve dönem karı ilişkisi ne dedik? Ödenmiş sermaye dönem karından daha düşük olmalı. Dönem karı daha hızlı ilerlemeli. Ödenmiş sermaye 8.4 milyonmuş. Yani sürekli hep aynıymış ve sabit kalmış. Arada eksilerimiz var. Bu sorun değil. Şirketin genel yapısını biliyorsak bunu sorun etmeyeceğiz zaten ama dönem karı giderek ödenmiş sermayeye yaklaştığını gördük biz burada. %29, %29, %84'ü gördüğümüz an itibariyle diğer metriklerle beraber birleştirdik. Ödenmiş sermaye öz kaynaklar bakın %658'den %1000'lere çıkmış. Yani şirket hem giderek sağlamlaşıyor Defansif olarak sağlamlaşıyoruz. Atak olarak da saldırıyoruz yani sürekli para getiriyoruz. Bakın 2022'nin ikinci çeyreğinde biz bunu keşfettik ve gelin şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir yıllık ortalama bir süre. Bakın 27 liralardan 150 liraya kadar gitmiş. Hani bakalım bu bir başarı mı? Bunu da ölçüp görmemiz gerekiyor. Onu da kıyaslayacağız tabii ki de. Karşılaştır. BIST endeksiyle, BIST 100 endeksiyle karşılaştıralım. Bakın arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar gelmiş. Pardon, 6 aylık bakıyoruz. Niye böyle gözüktü dedim. Şaşırdım. Zarar mı ettik dedim. Bakın arkadaşlar, şu farkı görebiliyor musunuz? BIST 100 böyle yerlerde kalırken bizim şirketimiz %600'lere kadar çıkmış son bir yılda. Yani olay bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde portföydeki en yüksek potansiyelli şirketleri bulup çıkartabiliriz. Hadi Maraşal'a da bakalım. Hadi şunu Burçelik'i çekelim. Hisse fiyatı 650 TL'ymiş. Yine aynı şekilde bir yıllık. Bakın arkadaşlar, bir yıllık baktığımız zaman BIST 100 endeksimizden çok daha iyi bir şekilde getiri getirdiğimiz ortada. Peki tamam, BIST 100'e göre getiri getirmişiz ama ben şu şirketi aldım daha iyi getiri getirdi diyebilirsiniz. Bakalım endeksteki en iyi performans gösteren şirketlere bakalım. Bakın performans tüm Türkiye, hani BIST 600 tane hissenin arasından bakalım. Bizim şirketler kaçıncı sıradaymış? Bir yıllık getirisini kontrol edeceğiz biz bunu. Yani de ben yatırımlarımı zaten 9 ay veya 1 yıllık yaparım. Bazen daha uzun sürede olabilir. Orada artık ülkedeki, dünyadaki yapılar, Merkez Bankası'nın açıklamaları, enflasyon oranları, birçok değişik konjektürel yapı da var. Bu da tabii yatırım süresini değişkenliği gösterir ama burada önemli olan para kazanmak. Altından, dolardan, endeksten iyi getirmek, şirketlerin arasında en iyi 30'un, en iyi 50'nin arasındaki bir onluk portföyü sürekli taşımak arkadaşlar. Zaten puantaj sistemi oluşturmamın amacı bu. Sürekli kar getiren, sürekli tavan yapan, sürekli para kazandıracak şirketlere odaklanmamı sağlıyor puantaj sistemi. Son bir yılda, bir saniye burası yanlış oldu. Evet, şu an performans tüm Türkiye. Evet. Evet, birinci ICES, Altın Yunus, ikinci Berkosan, üçüncü Beşiktaş, Desa, Edip, İplik. Burça bakın burada işte şirketimiz burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk 10'a girmişiz. <laughs> Tam da sondan ilk 10'a girmişiz bir şekilde. Burva da yine aynı şekilde bulup çıkardık. Ege Profili yine aynı şekilde bulup çıkardık. Burva burada yani. Sektörün incilerini bu şekilde bulup çıkartıyoruz arkadaşlar. Madde 4. FK oranı yüksek, PEG oranı düşük olan hisselere odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın yani Burçelik'ten örnek verdik. Onu da buradan yapıyoruz. Efray skorundan çok bir şekilde nedir? Net bir şekilde görebiliyoruz. Burçelik şirketine gelelim bakın. FK oranı sektörel ortalamanın epeyce üzerinde. PEG oranına bakacak olursak daha düşük. Yani PEG oranı düşük olması ne ifade eder bize? Giderek azalmakta olan bir FK oranını ifade eder. Yani FK oranı yüksek, pahalı bir şirket demektir. PEG oranı düşük, giderek ucuzlayan bir şirket demektir. Ama şöyle bir şey düşündürüyor insana. FK oranı yüksekse ben bu şirketi almamalıyım. Şirket pahalıdır. FK oranı düşükse de ucuzdur. Almalıyım. Mantığı aslında arkadaşlar çok yanlış. Yani bu tek başına ölçülen bir metrik kesinlikle olmaması gerekir. PEG rasyosu eşliğinde bunu ölçerseniz daha sağlıklı bir sonuca varmış olursunuz. Ve diğer enstrümanlarla birlikte eşdeğer bir şekilde ölçüp nitelendirdiğimizde işte o zaman zaten sektördeki en iyi oyuncuları bu şekilde bulup çıkarmış oluruz. Mesela X bir örnek daha vereyim size. Bakın arkadaşlar. Mobilya dekorasyondan Yonga. FK oranı eksi seviyelerde, yani çok kötü demek olur eksi olması. Yani hesaplanamayan kötü bir FK oranımız var. PEG rasyomuz bak ne kadar sıfıra yakınsa o kadar iyidir. Gördüğünüz gibi orman ürünleri ve mobilya, yani kendi sektörünün ortalamasının altında bir PEG rasyomuz var. O sektörel ortalamadan daha hızlı büyüyor demek olur bu arkadaşlar. Yani bunları bu şekilde bulup çıkarmak zorundayız. Yani 600 şirketi de bu şekilde değerlendirmeyin ama bir sektöre odaklayın. Örneğin demir çelik sektörü, örneğin kimya plastik sektörü, bilim iletişim sektörü. Yani bunlara odaklanın. Sektördeki oyuncuları bu şekilde inceleyip analiz edin, en iyi bulup çıkartın arkadaşlar. Sektördeki oyunculara başarılı yönlerine puan veriyorum. Burçelik bizden en iyi puanı almış. Halka açıklık oranı ne kadar düşükse o kadar iyi olur şirket. O kadar volatil olur. Hisse fiyatı o kadar oynak olur. Tabii bu pozitif de oynak olabilir, negatif de oynak olabilir. Fakat iyi bir şirket negatif oynamaz. Burçelik gibi iyi bir şirket negatif oynamaz dostlarım. Hani en azından ortalamanın bir tık daha altında olmasını istedim. Mesela sektördeki en yüksek halka açıklık oranı Cemas'taymış. Sarkuysan Kardemir'de. 95 Cemas. Bizim şirketimiz ise %53. Yani ortalamada, ortalamanın altında kalmamış ama ortalamada. Ve daha da önemli olan toplam lot sayısı ne kadar düşükse, bir mal ne kadar azsa o kadar çok değerli olmaz mı? İşte Burçelik lot sayısı olarak en az 3. lot sayısına sahip. Şimdi bu şirket alınmaz mı? Yani bu şirket şu an için artık alınır diyemem. Çünkü diğer maddeyi de göz ardı etmememiz lazım. Doğru alım noktalarından alamadıktan sonra sen en başarılı şirketi de aldıktan sonra zarar edersin yani. En önemli maddemiz ise güvenli alım noktalarından almak. Yani buradan size bir örnek daha göstereyim. Ondan sonra güvenli alım noktası nasıl belirlenir buna geçelim. Ege Profil zaten 12. ya da 13. sıradaydı Ege Profil arkadaşlar. Endeksteki en iyi performans gösteren son bir yıl içinde. Yani bunları boşa atmayalım lütfen bu tabloları. Bakın halka açıklık oranı en düşük Marshall. Toplam lot sayısı en düşük Marshall. Ama bizden iyi bir puan alamamış. Yani şirketi o kadar iyi yönetemiyor. Yani düşük hacimli bir şirket ve daha iyi yöneten oyuncular var. Burada benim bunu göstermekteki amacım arkadaşlar, bakın neredeymiş hala bulamadım Marshall. Bakın 25. sırada 27 puan almış. Sektördeki en iyi oyuncu Brese 38 puan alırken o 27 puan almış ama hisse fiyatı 2,5-3 kat yükselmiş son bir yılda. Sebebi arkadaşlar halka açıklık oranı düşük, toplam lot sayısı düşük. Çok paranız var belki de 771, 788, 21 lot var. Yani belki de çok büyük parası olanlar buradan lot çıkaramayabilir. Böyle bir durum da var. Ama para kazandırıyor işte arkadaşlar. Yani halka açıklık oranı düşük, toplam lot sayısı Düşük ve aynı zamanda iyi bir puan alıyorsa bizden, örneğin Ege Profil gibi işte, yani endeksten, dolardan, altından en iyi potansiyeli getirmiş şirket. Aynı zamanda da ilk 15'e girmiş. 600 şirket arasından ilk 15'i bulabilmişiz bu şekilde. Şimdi 600 tane şirket var. En iyi 10'u, en iyi 20'yi her zaman bulamayabiliriz ama 10-15 hisse vardır portföyümüzde. 4'ü 5'i ilk 10'a girer. İşte 4'ü 5'i ilk 30'a girer. 2-3 tanesi ilk 50'ye girer. Bu şekilde en iyi potansiyeli bulup çıkarmayı ben göstermeye çalışıyorum burada sizlere arkadaşlar. Ve en önemli olay, yani güvenli alım seviyelerini belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Güvenli alım noktalarını belirlemezsek hiçbir anlam ifade etmeyecek. Yani tüm bu analizimizin, çalışmamızın nihai bir sonuca erişmesi için dostlarım, örneğin Burçelik dedik, Burçelik'ten gidelim. Yani burada gördüğünüz diye buradaki hisselerin hepsini aldığım anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ben analiz ediyorum. Buraya bir sürü hisse giriyor çıkıyor, bakıyoruz yani. Ya Burçelik'ten devam edelim. Haftalıktan bakalım. Bakın arkadaşlar, benim güvenli alım noktaları zaten buralarda belliymiş. Yani ben bunun geçen videosunu da yaptım. Yani satın dedim bunu abi, yani satın. 220 liraya kadar çıkmış. Sonra düşmüş, bir daha çıkmış. Yani biz buralarda zaten 200'ün üzerindeyken biz bunu sattık. Çünkü daha fazla belki 500'e de gidecek ama ya 3 hafta 4 hafta boyunca tavan tavan yapan hisseyi ben satarım arkadaşlar. İsterse çıksın. Fark etmez. Ama %80 ama %90 satarım. Bir miktarda damızlık bekletirim. Borsacı dedenin dediği gibi. <laughs> Şimdi güvenli alım noktalarımıza odaklanalım. Bakın arkadaşlar, burayı biraz daha böyle belirli hale getirelim. İlk güvenli alım noktamız bakın burası 45 liraymış. Daha güvenli alım noktası 29. Eğer düşerse diye 20 lira. Yani kademeli bir alım yapmak zorundayız. Ha böyle gittik en iyi hisseyi bulduk çıkardık diye tüm paramızı buraya basmanın bir anlamı yok. Biz bunu bulduğumuzda şuralardaydık. 31 liradan bir alım gerçekleştirdik. Sonra çıktı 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 bir düzeltme yaptı. 43 liradan bir alım gerçekleştirdik. Bakın şu şuradan çıkarken ya tam böyle biraz daha büyüteyim de net gözüksün. Şurayı kapatalım. Bakın arkadaşlar, yani şurada bu haftalık bir grafik. 43 liradan bir güvenli alım noktası doğrultusunda bir alım gerçekleştirdik. Eğer fiyat düşseydi 27 liraya ilk buradan alırdık. Düşseydi eğer 20 liralara oradan yine alırdık. Fakat biz ilk alımımızı 30'lu sulardan yaptık. Sonra geldi geldi çıkarken giderken 60 liraya kadar çıktı. Geri geldi, bir düzeltmesini yaptı. 43 liradan ikinci bir alım gerçekleştirdik. Ondan sonra artık zaten aldı başını fiyat gitti gördüğünüz üzere. Ama kademeli aldık arkadaşlar. Bakın buradan tek seferden girseydik belki daha yüklü bir para kazanmış olacaktık. Çünkü daha ucuz almış olacaktık. Fakat burada önemli olan risk yönetimi. Fiyat buraya da düşebilirdi. Fiyat buraya düşseydi eğer buradan yine biz alımımızı gerçekleştirecektik 22 lira 23 lira. Satarken de yine aynı şekilde kademeli bir şekilde satış gerçekleştirdik. Buradan artık 200'lerden yarısını sattık. Sonra biraz düştü. Yine bir yarısını sattık. Sonra yükseldi. Artık zaten ikili tepe oluşmuş burada. Burada da artık işi bitirdik arkadaşlar. Evliya delik tuttuğumuz bir rakam var ama sonuç itibariyle biz buradan alacağımızı aldık. Yeni fırsatlara odaklanmak için bakiyemizi yükseltmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yaparsanız puantaj sistemi ile ilgili sevinirim. Bunun yanı sıra temel analiz ve teknik analiz eğitim serimi izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca Temel ve teknik verilerden daha önemli olan, haber akışlarından daha önemli olan hisse senedi nasıl seçilir eğitim serim var. Buradaki anlattığım detaylar kitapta olmayan, konuşulmayan detaylar ama onları bilmediğinizde ve uygulamadığınızda temel ve teknik verilerle, haber akışlarıyla kazandığınız parayı piyasa sizden alacaktır. Sadece bu bilgilere vakıf olmadığınız için. Dolayısıyla o videoyu da mutlaka izleyin. Puantaj sistemimi tam net bir şekilde anlattığım videomu izleyin. Uzundur ama onu izlediğinizde bu tarz performans gösterecek şirketlere önceden sahip olabilirsiniz. Ama yani aldım 2 ay sonra hemen sonuç beklemeyin. Dediğim gibi gördüğünüz üzere yani 6 ay 1 yıllık bir beklenti içerisine giriyoruz. Yani minimum 6 ay beklememiz gerekiyor. Bunun yanı sıra şu an burada bahsetmediğim faaliyet raporu. Faaliyet raporunu okumamız gerekiyor. Örneğin maddi olmayan duran varlıklar, kullanım hakkı varlıkları neler, geleceği domine edebilecek, gelecekteki pazar hakimiyetini sağlayacak elinde ne gibi kartlar var? Bunları da aşina olduğumuz takdirde dostlarım zenginleşmememiz mümkün değil. Paranıza para katarsınız. Ekonomik özgürlüğünüzü giderek arttırırsınız dostlarım. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki şirkette görüşmek üzere. Kendinize